Evet, ne haber?
Ha. Merhaba, iyiyim. Senden ne haber?
Ben de iyiyim.
Evet, bugün böyle ekmek konusunu konuşalım diye düşünüyorum ben. Ekmek, hani böyle yemeyelim mi, yiyelim mi, ne kadar yiyelim diye soru işaretlerinin olduğu. Bir de şimdi tekrar bir evlere kapanıyoruz ya. Yine evde bir ekmek yapma furyası başlar büyük ihtimalle. Onunla ilgili konuşabiliriz bence.
Ekmek konusu sanırım Türkiye'de beslenmeyle ilgili konuşan herkesin de en çok konuştuğu konu.
Mesela diyetisyene gelmeden önce herkes bir ekmeği keser. Bu bizim alışkın olduğumuz şeylerden birisi. Diyete başlayacağım. Hani ben zaten sağlıklı besleniyorum. Ben ne yapmam gerektiğini biliyorum. Ben zaten ekmeği kestim falan diyor böyle gelen insanlar. Hani bu ekmeği kestim diyen insanları ekmeği tekrar başlatmaya çalışmak gibi bir çabamız da var. Aslında bir de şöyle bir şey de var. Hani ekmeği kestim diyenlerin ekmek yerine ne yediğiyle ilgili de sıkıntılarımız var. Bunlar gerçekten çok büyük sorunlar aslında. Şimdi bu nasıl oluyor diye böyle birazcık bir açıklay- açıklayabilirim. Mesela ekmeği kestim diyen insanlar aslında böyle farklı yaklaşımları olabiliyor. En çok gördüğümüz yaklaşımlardan bir tanesi, eğer ekmeği kestiysek yeterli karbonhidrat almamak. Hani ekmeği kestiysek genelde böyle ekmek türevi şeyleri de kesiyoruz. Böyle olunca günlük aldığımız karbonhidrat miktarı düşüyor, kalori düşüyor. E, kalori düşünce tamam belki bir süre kilo verebiliyoruz ancak bu kilo verme uzun süreli olmuyor. Bir süre sonra durabiliyor. E, çünkü biz metaboli, yani bazal metabolizmamızın altında enerji aldığımızda da vücudumuz maalesef bizim tekrar depolama yoluna gidiyor. Çünkü vücut her zaman kendini garantiye alır. E, bu birinci yaklaşımlardan bir tanesi.
O zaman şöyle, bir karbonhidrat kaynağı olarak ekmeği kesmek biraz mantıksız çünkü her türlü karbonhidrat almak zorundasın. Ekmek de kaliteli bir karbonhidrat.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle aslında. Burada evet, diğer yaklaşım ise ekmeği kestiysek bunun yerine ne koyduk? Bu çok önemli bir soru işareti. Şimdi ekmeği kestim. Bunun yerine genelde ya fark edilerek ya da fark edilmeyerek zaten o başka karbonhidrat kaynakları tüketilebiliyor. Tüketilmiyorsa da ayrı bir sıkıntı, tüketiliyorsa da sıkıntı aslında. Her besinin ayrı bir faydası var. Şimdi biz ekmek yerine mesela çorbayı, makarnayı, bunlar da ekmek yerine geçen besinler bu arada, bu yüzden örnek veriyorum. Tüketiyorsak evet, hani yine bir aslında ekmek grubundan tüketmiş oluyoruz. Ancak ekmeğin içerisinde özellikle tam buğday tüketiyorsak lif var, işte farklı vitaminler var, B vitaminleri var. Hani bunlar vücudumuzda genel sağlığımız için olumlu şeyler ve kilo vermeye yardımcı. Ama biz bunu çorba, makarna, pilav olarak tercih ediyorsak bir kere ekstra içerisine bir yağ ekliyoruz. Yani çok az miktarda bile olsa ekmek artı yağ olarak tüketiyoruz bunu. O yüzden aslında hani ekmeği kestik ama kaloriyi azaltmadık. Bu da yaklaşımlardan bir tanesi.
Glutensiz olmasının bir ekmeğe bir artısı var mı?
Glutensiz evet, bazılarına göre vardı. Gluten intoleransınız varsa var tabii ki artısı ama gluten intoleransınız yoksa
Yani gluten alerjisi.
e, alerji biraz daha farklı bir şey.
Ha, tamam.
İntolerans e, tam aynen öyle, duyarlılık hani biraz daha farklı kavramlar aslında.
Duyarlılık.
Hani alerji o farklı bir reaksiyon gösterir vücutta. İntolerans ise hani aldıktan sonra mesela glutene varsa genelde bir şişkinlik olabilir vücutta, karında özellikle ishal görülebilir. Bu tarz sorunlar yaşıyorsanız gluten intoleransınız olabilir.
Ancak e, bunun da zaten farklı tipleri var bu arada. Ve genelde hani herkes ben ekmek yiyorum, rahatsız hissediyorum, ekmeği kestim işte rahatladım gibi söylemleri de oluyor. Bu birazcık psikolojik de oluyor bir yerden sonra. Çünkü hani bir, bir kısım ekmeği kesin, ekmeği kesin diye bu kadar çok dile getiriyor. E, bunu kestikten sonra da hani o insanların şikayetleri nasıl azalıyorsa biz de azalmış gibi hissediyoruz. Ama aslında azalmıyor ya da farklı bir şeye bağlı olarak azalıyor aslında bu sıkıntılar. Bunu da çözmekte fayda var. Gluten intoleransınız varsa e, glutensiz ekmekler, glutensiz besinler tüketmekte tabii ki fayda var bu sorunları yaşamamak için.
Gluten intoleransı olmayan bir insanın glutensiz beslenmesinin mesela çok küçük de olsa bir faydası var mı?
Hiçbir faydası yok. Hatta tam tersi zararı olabilir bu bahsettiğimiz konulardan dolayı. Şimdi gluten aslında öyle korkulacak bir şey de değil. Yani neden bu kadar korkuldu onu da anlamıyorum. Gluten aslında bir kompleks, yani bir protein kompleksi. Ekmeğin yapısında bulunan iki tane e, bir amino asitimiz var, protein kompleksimiz var. Bunlar birleşiyor ve ekmeği meydana getiriyor. E, o yüzden hani glutensiz ekmekler, yani buğday, buğdayın içinde gluten var. O yüzden buğday ve türevlerini tükettiğimizde gluten almış oluyoruz. Ama buğday dışındaki besinleri tercih ettiğimizde glutensiz de aynı besinleri tercih edebiliriz. Aynı kalori değerine sahip.
Tam buğday ile normal beyaz un arasında yani bu süreç olarak ne gibi bir fark var? Sonuçta ikisi de aynı bitkiden yapılıyor.
Evet, yani şöyle artık farklı farklı unlar da var tabii ki. Bu farklı unlardan farklı ekmekler de yapılıyor ya da farklı besinler de yapılıyor. Ancak tam buğday ile beyaz un arasındaki fark e, işlenmişlik farkı var. Yani bir besini hani ne kadar çok işlersek bu aslında hani şeker türevlerinde de aynı. Evet, mesela yine aynı kalori alıyoruz yaklaşık olarak tam buğdayda da beyaz unda da ama e, tam buğdayda lif alımını artırıyoruz. Lif daha fazla. Bu yüzden bize daha uzun süre tokluk hissi veriyor. Daha çok sindirim sistemini çalıştırıyor. Çünkü bu lif dediğimiz hani posa ya da lif olarak hangisini tercih ederseniz çözünür çözünmez posa var. Bunlar çözünmez posa mesela bizim sindirim sistemimize yardımcı olurken özellikle kabızlık problemini çözerken çözünür posa ise kolesterolümüz üzerinde olumlu etkileri var. Kolesterolü düşürücü etkisi var. Bu yüzden posa alımı çok önemli mesela. Tam buğday aldığımızda biz posa alıyoruz ama beyaz un aldığımızda maalesef posa yeterli almıyoruz. Diğer bir noktada şeker hastalarında özellikle de insülin direncimiz varsa kan şekerini hızlı yükseltmesi. Glisemik indeks dediğimiz bir değer var. Glisemik indeks de bizim bir besinin kan şekerimizi ne kadar yükselttiğiyle ilgili bir değer. Burada ekmekte yine tam buğday olunca daha yavaş yükseltiyor. Glisemik indeksi düşük. Beyaz ekmek olursa ise kan şekerimizi daha hızlı yükseltiyor. Glisemik indeksi yüksek bir besin.
Beyaz un o zaman daha fazla işlem yapılarak elde ediliyor, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Peki daha fazla işlem yapıldığı için aslında beyaz unun daha pahalı olması gerekmiyor mu tam buğday una göre?
Ee, bu birazcık yani şey hani geçmişten gelen kültürel bir şey de olabilir. Hani şimdiye kadar daha fazla üretilen o olduğu için hani daha fazla ona talep olduğu için ya da alıştırıldığı için bunun tüketimi bize. O yüzden hani bu şekilde daha ucuz, hani ne kadar çok varsa o kadar talep, o kadar fiyatı ucuzlar ya. Birazcık o mantıkla bence. Belki biz en başından beri tam buğday unu tüketmeye başlasaydık bize zaten bu normal gelecek. Beyaz un mesela daha farklı gelecekti.
Ya ben de dikkat ediyorum. Genellikle tam buğday ya da çavdarlı ekmek tercih ediyorum.
Hmm, öyle mi? Kendi isteğinle mi?
Ama kendi isteğimle, evet, evet, benim aslında hoşuma da gidiyor ama bazen sıkılıyorum ve normal fırın ekmeği yemek istiyorum yani.
Ha, sevindim. Alternatif arıyorsun. Öyle zaten hani şey değil yani illa bunu sürekli tüketmek zorunda değiliz. Ama bir süre sonra alışkanlık haline gelecek. Bu dediğim gibi kültürel bir şey biraz da. Hani biz sürekli aynı şeyleri tüketirsek belli bir süre sonra tabii ki bunun tadına alışıyoruz. Bu aynı hani zayıflama sürecinde de diyet listelerimiz bazen böyle düşük kalorili gelmesi gibi. Hani başta ben bunu nasıl yapacağım zorlanıyorum diyoruz ama hafta hafta uyguladıkça buna uyum sağlıyoruz. Aynı şekilde ekmek tercihimize de bu oluyor. Biz ne kadar hani diğer ekmeği, tam buğday ekmeğini tercih edersek gittikçe damak tadımız buna alışacak. Hatta bir süre sonra aslında beyaz ekmek daha böyle tatsız ya da hani tüketmek istemeyeceğimiz bir şey haline gelecek. Ama illa bir farklılık arıyorsak o zaman mesela çavdarlı ekmeği deneyebiliriz ya da piyasada çok çok farklı ekmekler var artık, hani böyle çok tahıllı, ruşeymli. Bunlar da mesela tercih edilebilir. Beyaz ekmekten çok daha iyidir.
Çok saçma bir şey var. O da şu.
Hı hı.
Neden tam buğday ekmekleri, çavdarlı ekmekleri yani e, dilimlenmiş satıyorlar sürekli. Dilimlenmemiş halini bulmak çok zor gerçekten.
Hı hı.
Bunu da mı yani bir sebebi yoksa da
Aslında güzel bir şey değil mi? Yani biz mesela hani bizim diyetisyenlerin işini kolaylaştıran bir şey aslında. Çünkü biz genelde hani zaten birinci dilim, ikinci dilim diye öneriyoruz danışanlarımıza. Şimdi öyle olması bizim işimizi gerçekten çok kolaylaştırıyor. Çünkü hani biz mesela, mesela bir avuç diye bir terim aslında hani vardır. Biz okulda böyle bir bir avuç diye de öğreniyoruz ama hocalarımız bize hep uyarmıştır. Sakın diyetlerinize bir avuç diye yazmayın. Çünkü o bir avuç kimin avucuna göre hani değişen bir şey. Aynı şekilde hani biz bir dilim, iki dilim, evet bu artık biraz daha standart ve hani tarif ediyoruz büyüklüğünü. Bizim porsiyon e, kitaplarımız da var, buradan gösteriyoruz ama insanlar kafasına çok farklı algılar oluşturabiliyor. Biz bir dilim dediğimizde eğer bütün bir ekmek alıp onu kesecekse ortadan böldüğünde de hani bir dilim olur. O yüzden bizim için işimizi kolaylaştıran bir şey aslında. Hani standart hale geliyor ekmek dilimleri. Belki de bilmiyorum zaten hani genelde belki diyet mantığıyla tüketilmeye başlandığı için böyle olmuş olabilir. Bu benim fikrim. Bu konuda hani kesin bir bilgim yok. Ama bak şu an mantıklı geldi.
dilim dilim demişken şeye de değinebilirim. Mesela iki değişim ekmek ekmek şey, ekmek grubundan mesela çorba ile eş, böyle bir eşdeğerliklerini istersen kısaca bir anlat ya da ne kadar pilava eşdeğer.
Kaç dilim olur mu? Hı hı. Hı hı.
Evet, bu da aslında hani zaten birebir danışanlarımızda hep öğrettiğimiz şey. Ben özellikle bu çok önemli. Çünkü biz diyet listemiz mesela hiçbir zaman biz robot değiliz. Hani sürekli aynı şeyi uygulayamayız. Bu yüzden neyin yerine neyi ne kadar tüketeceğimizi bilmemiz gerekiyor. Biz okulda da bunu öğreniyoruz zaten. Hani bu ekmek yani besinlerin içerisinde içerikleri birbirine benzeyen besinleri benzer gruplarda topluyoruz. İşte süt grubu var mesela, süt, yoğurt, kefir gibi. İşte ekmek grubu var. Ekmek grubunda ekmek, çorba, makarna, pilav, erişte. Bunların hepsinin besin içeriği hani tahıl grubuna girdiği için benzer ve bu yüzden bunların yerine bunu tercih edebilirsin diye bazı değişimler kullanıyoruz. Birinci dilim ekmek, yani yirmi beş gramlık bir ekmek üç yemek kaşığı kadar pilav ya da makarnaya denk. Ama burada tabii ki yine işte kaşığın boyutu değişebilir, ne bileyim. Ee, yine biraz daha standart oluyor tabii ki ama e, şimdi öyle dediğimizde de mesela pişmiş mi çiğ mi buna da birazcık dikkat etmek gerekiyor. Ama evet, pişmişe göre.
Pişmişe göre sanırım. Bir de dediğin gibi şey, e, ekmek yerine pilav tercih etmekte şöyle bir sakınca var. Pilavda yağ kullanıyorsun.
Aynen öyle. Ve hani mesela bizim orada özellikle hani zeytinyağı zaten çok tüketilir. Ben hatta böyle şeyde okulda laboratuvarda bizim şey derslerimiz oluyordu. Besin laboratuvarı dersimiz oluyordu. Hani mesela kızartma falan tarif. Orada standart tarifler deniyoruz. İşte kalorisini, besin içeriklerini falan hesaplıyoruz. Ve tabii ki bizim önerdiğimiz şeyler, bir devlet okulunda okudum hani. Orada bir de nerede çalışacağın da belli değil. Mesela devlette sana gelen kişiye önereceğin şeyle özel bir muayene, muayenehanede farklı oluyor. Mesela şey yani hani yağ sağlıklı deyip sınırsızca yağ kullanılır. Mesela bizde öyle. Hani zeytinyağı sağlıklı deyip sınırsızca zeytinyağı falan kullanılıyor. Ben mesela orada laboratuvarda bir kere bir şey yaparken tarifte işte yağların dumanlanma noktası böyle hangi sıcaklıkta ne kadar ısınıyor, hangi noktadan sonra kullanmak gerekiyor diye bir şey yapıyorduk. Mesela biz hep şeyleri, kızartmaları zeytinyağıyla yaparız. Orada da bana hani böyle çok aynen öyle yani bana çok normal geliyor bu.
Ege yöresinde
İlk defa orada mesela zeytinyağının fiyatını da bilmiyorum. Aa pahalı bir şey miymiş falan diyorum. Hani bizim zaten öyle dağlarımızdan akan bir şey olduğu için.
Paşa, Paşa Dede orada çok zeytin bahçesi olduğu için.
Ya aslında çok da yok ama bilmiyorum. Hani bizim orada herkes bir, bir şekilde bir hani tanıdığı vardır, en yakınım. Vardır yani böyle şeyler üretenler. Hani burada aslında gelmek istediğim nokta şeydi. Neydi? Unuttum şimdi. Ha, yağ konusunda hani sağlıklı deyip böyle sonsuz bir şekilde kullanma çabası da var ama bu da doğru değil. Hani her şeyin miktarı çok önemli. Yani sağlıklı dediğimiz şeyin besin içeriğiyle birlikte miktarı da çok önemli. Ona değinecektim birazcık böyle anılar anılar.
Ben ismini vermek istemiyorum. Birisi e, biraz da toplum tarafından kanaat önderi olarak bilinen birisi.
Hmm.
E, çay bardağıyla zeytinyağı
İçin gidip değil mi?
İç, kendisi de içiyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Bu arada bizim oradaki bir festivalde de evet öyle bir şeyi şu an görüntü gözüm önüne geliyor. Bizim belediye başkanımız da e, Ee, selamlarımı iletiyorum. <laughs> Bir festivalde galiba şeydi, o bahsettiğin kişiyi davet edip beraber böyle yağ falan içtiklerini hatırlıyorum yani.
İsim verelim mi?
Ya bunlar biraz maalesef tabii ki üzücü şeyler ama e, işte medya böyle bir şey. Yani popüler olanı göz önüne getiriyor ve sürekli hani bir şeyler değişiyor, gelişiyor. Yani birisi farklı bir söylem ortaya attığında ya da insanlar zaten hoşuna giden bir şey söylediğinde aa evet haklı falan diyor insanlar ve hani genelde şeyi örnek gösteriyorlar. Aa bizim dedelerimiz de böyle beslenmiş, işte doksan yaşına kadar yaşamışlar falan.
Neyse bunu başka bir konu videoda uzun uzun işleriz yani.
Hani
Çünkü zeytin ağaçlarında bir ara kesiyorlar zeytinyağı zararlı diye.
konuşalım. Hı hı.
Ya da tüm margarini konuşabiliriz.
Yani zaman zaman aynen öyle. Her bir besini bir yaftalama, her bir besini bir ara bir övme. Hani hatta aynı zamanda belli bir grup bunu överken belli bir grup da kötülüyor yani hani bilimsel bir dayanağı da olmayan şeyler ama yapacak bir şey yok, evet.
O zaman ekmeğe dönelim.
Dönelim. <laughs>
Ee, pandemide en çok yapılan şeylerden birisi işte kendi mayamı kendim yapıyorum.
Evet.
Ekmeğimi kendim mayalıyorum. Kendim fırınımda pişiriyorum.
Yine
E, ekmek de mesela fırından aldığında fırında yapılan mayalama işlemiyle evde yaptığım mayalama işlemi ne kadar farklı ya da şöyle sorayım, evde mayalama işlemi yapmanın herhangi bir sakıncası var mı?
yok, hiçbir sakıncası yok. Yani geçmişte de hani ya şu an mayalama işlemi zaten bir bakterilerle yapılan bir işlem zaten hani. O da yani fırında da yapılabilir, evde de yapılabilir. Bence bu süreçte biraz da hani tabii ki bunun hep yani bunun böyle savunucusu olmayacağım. Herkes de evinde her şeyi kendi yapsın demiyorum ama bu süreçte tabii ki maalesef o üretim alanlarının temizliğiyle ilgili, nasıl yapıldığıyla ilgili sıkıntılar yaşanabiliyor. Hani kafamızda soru işaretleri var. Yapabiliyorsak evde de yapabiliriz. Ama güvendiğimiz yerlerden alabiliriz. Yani hiçbir sıkıntı yok. Bu aynı hani yoğurdun evde mayalanması gibi yoğurdu evde de yapabiliriz, hazır da alabiliriz. Dışarıda hani tabii ki her şeyi evde kendimiz yapamayız. Ben bunu da doğru bulmuyorum bu arada. Hani gidin işte ne bileyim bunu da evde yapın, şunu da yapın. Artık hani her evde tavuk falan bulundurmaya <laughs> başlanacak. Hani bu da doğru değil tabii ki ama maalesef bu biraz da demek ki ülkemizdeki bazı şeylerin güvenilir olmamasından kaynaklanıyor. Ama güvenilir tabii kaynaklarınız varsa tercih edebilirsiniz. Ekmeğin çok mu dışına çıktık?
E ben o zaman kişisel bir soru gelsin.
<laughs>
Sen biliyor musun ekmek yapmasını? Hiç yaptın mı ya da?
Ben evet biliyorum. Biz çok bazlama yaparız mesela.
Anladım.
Oklavayı almışlığım var elime, yani açmışlığım var.
E sıcak yemek mesela zararlı mı?
Hmm, aslında bu evet şey bir nokta, güzel bir nokta aslında. Bu e, şeyde de var. Mesela pirinci de sıcak yemekle soğuk yemek arasında fark var. Bunlar sonuçta nişasta olduğu için, iç yapısında nişastalı besinler olduğu için sıcak yediğimizde yine kan şekerimizi daha hızlı yükseltirler. Soğudukça daha aslında soğuk <laughs> yani hani soğuk Evet, yok soğuk demiyorum ya.
Soğuk mu yiyelim yani? Ya pirinci de soğuk yiyemeyiz
Hepsini tabii ki soğuk yemeyelim ama şey de mesela aklına getirebilirsin. Fırından sıcacık bir ekmek aldığındaki tüketim zamanlamanla belli bir süre sonra o ekmeği akşam yediğinde mesela tüketim miktarın illaki değişiyor.
Evet.
Hani bu noktadan da yola çıkabiliriz aslında.
Ama çok lezzetli. Fırından taze taze çıkmış.
Lezzetli, evet, ben de çok seviyorum. Öyle biz sobanın üzerine falan böyle annem <laughs> yapardı öyle üzerine bal kaymak falan, hani bayılırım, çok severim. Ben de yiyorum hani zaten yapmadığım bir şey insanlara yapın yapmayın hani şey de diyemem. Kendi uygulamadığım bir şeyi başkasına uygulatmaya da çalışamam. Sadece burada en doğru, en sağlıklı bilgileri paylaşmaya çalışıyorum. Denge, hayatta her şey denge. Orada da aynı şekilde geçerli. İlk tercihimiz olmasın ama dikkatli olalım. Yine bir, bir konunun sonuna geldik. Ekmek konusunda merak edilen her şeyi konuştuk. Daha fazla merak ettikleriniz varsa siz de bunları paylaşabilirsiniz. Başka bir videoda belki onları da konuşuruz. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Ha, abone olmayı unutmayın. Evet, ben unutuyorum söylemeyi, siz olmayı unutmayın.